Getir Yemek'te güzel bir kampanya. İlk defa karşılaştık bu kampanyayla. Dün başlamış aslında ama devam ettiği için sorun yok. 26, 27, 28 tarihleri arasında, yani Mayıs, 26 Mayıs, 27 Mayıs, 28 Mayıs'ta bir adet Getir Yemek siparişi verirseniz, ki burada acaba dedik miktar var mı? Herhangi bir miktar şartı koşmamış. Yani ne kadar alırsanız alın. Bugün bir yemek siparişi verin. Yarın da olur. 15-20 liralık bir sipariş verin. Verince ne olacak? Cumartesi günü örneğin 30 lira indirim uygulanacak. 31 liralık yemek 1 liraya. 35 liralıksa 5 liraya. Yani 70 liralık alışveriş yapıp da 1 lira ödeyeceğiz diye bir şey yok. Bazen böyle yorumlara sorular geliyor.
Saat 8.30 sipariş. 8.30'a saat.
Evet, yani bazen diyorlar ki 70 liralık alışveriş yapsan da mı ben 1 lira ödeyeceğim falan gibi sorular gelebiliyor. Değil tabii. 30 lira düşeceksiniz. O zaman 40 lira ödeyeceksiniz. Bu kampanyadan maksimum fayda sağlamak istiyorsanız en maksimum sağlayacağınız fayda o 31 liralık sipariş vermek. 1 lira dersiniz. Ama tutmadı. 33 lira oldu. 3 lira dersin. O da sorun değil. Ancak bugün bir sipariş vermeniz gerekiyor. 15-20 liralık neyse. Önce restoranı iyi seçin, iyi belirleyin. Cumartesiye göre bugün bir siparişinizi verin. Yarın 23.59'a kadar geçerli. Ondan sonra 1 lira ya cumartesi günü yerine göre 3 kişilik yemek yapar bu. 3 kişilik yemeğinizi 1 liraya getirin. Şimdi biz sırala diyelim. Önce evet, akıllı sırala. Restoranlar buradaymış zaten. Sakarya'daki restoranlar bunlar. Biz bir kebabı seçtik. Bugün bakalım kaç paralık vereceğiz. Evet, araştırmamız devam ediyor. Miktarı küçük olsun bugün. Bugün bir indirim yok. Ucuz ürünlerden olsun. Evet. Peymacun. Yanında domates, soğan, kıvırcık marul. Bir tanesini seçiliyor bakalım. Üçü de seçiliyor. Üçü de seçiliyorsa. Üçü de gelsin. Bir tane ekledik. Sepette görelim bakalım. Ha, 8 lira. Yani domatesin yanında marul alınca veya soğan isteyince ücret yükselmediği için üçünü de istedik. Şimdi devam edelim.
Çiğ köfte dürümü de seçtik. Epeydir özlemiştik. Pir kebap gerçekten Sakarya'da yediğimiz en iyi çiğ köfteci olarak şu ana kadar hafızalarımızda yer ediyor. İki tane de ondan söyledik. Biz 20 liralık söyledik. Bugün 20 lira. Cumartesi günü 31 liralık alışveriş yapacağız. Toplam 51 liralık alışveriş yapacağız. Bugün ve cumartesi günü. 51 liralık alışverişe ne ödeyeceğiz? 21 lira ödeyeceğiz. 30 liralık bir indirim sağlayacağız. Bugün aldıklarımız zaten istediğimiz ürünler. Şimdi sepete git. Evet, sepete git. Hayır, yanlış oldu. Sepeti boşaltıyorduk bir ara neredeyse. Sepete gittik. Adresimiz, kartımız tanımlı. Yanında ilgileri seçip geçiyoruz. Ayran içecek istemedik. Saat seçtik mi? Direkt verdik mi? Ha, verme. Saat. İleri tarihi seçtik. Hemen gelme. Evet, şurada. 20.30 öyle mi? 20.30'u onayladık. Saat 20.30'da gelsin istiyoruz. Evet. Kampanya. Şu an kampanya. O zaten tanımlanacak. Şu an 1 lira şeyi falan yok. Siparişi verdik. Evet. Öncelikle 20.30'da bugün siparişimiz gelecek. Buna 20 lira ödeyeceğiz. Teslimat zamanı 20.30. Bu tamam. Cumartesi günü 30 lira indirim. Güzel. Bunu ara sıra getir yapacak demek ki. Şimdi bakalım getirde ne var ne yok. Minimum getirme gene 25 lira. Getirme ücreti 5 lira. Evet. Taze meyve sebze ürünleri 20 lira indirim. Yarı yarıya indirim saatler cumartesi. O da yoktu. Uzun zamandır. Bugün getir yemek siparişi cumartesi 1 lira. Haftanın mor ürünleri. Bakalım ne var?
Olmuyor musun?
Size özel indirim var mı? Getir ve normal getir vermiyor epeydir. Evet, görmedim. Ben de karıştırıyorum. Yok. Getir büyükte ne var? 65 liraya 25 lira var. O duruyor zaten orada. İndirim olarak duruyor. Evet. Tamamdır, videomuzu sonlandıralım.